KOCAELİSPOR yarın deplasmanda oynayacağı Denizlispor maçı hazırlıklarını tamamlayarak kulüp otobüsüyle Denizli'ye gitti. Çarşamba günü Bayburtspor'la oynanan Ziraat Türkiye Kupası maçından sonra izin yapmadan Denizlispor maçına hazırlanan Yeşil Siyahlıların hedefi Denizli'den galibiyetle dönmek. KOCAELİSPOR Teknik Direktörü Mustafa Reşit Akçay, Gençler Birliği'ne karşı hiç beklemediğimiz bir mağlubiyet aldık. Bu mağlubiyeti telafi etmek için yarınki Denizlispor maçını kazanmak zorundayız. Yarınki maçta futbolcu arkadaşlarıma güveniyorum dedi. Gençler Birliği maçında çift sarı karttan kırmızı kart gören Diogo Özçakmak yarınki Denizlispor maçında forma giyemeyecek. Bayburtspor'la oynanan kupa maçında çift sarı karttan kırmızı kart gören Omola ise teknik direktör Mustafa Reşit Akçay'ın şans vermesi halinde Denizlispor maçında oynayabilecek. KOCAELİSPOR'un yarınki Denizlispor maçına şu 11 ile çıkması bekleniyor. Kalede Korcan Çelikay, geri dörtlüde Sisse, Taha Batuhan Yayıkçı, Musa Nizam, Atilla Turan, Maçek, Mehmet Taş, Yılmaz Özeren, Michael Pereira, ileri ikili de Benhur Keser ve Dino. Yarın saat 19'da oynanacak olan Denizlispor KOCAELİSPOR maçında İzmir bölgesi klasman hakemi Davut Dağkul Çelik düdük çalacak.